Düşmanı çelik pençemle ederim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Çatakta.
Çanakta.
Batakta.
Barakta.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Komandolar.
Allah.
Dikkat.
Arkadaşlar, Allah yardımcımız olsun.
Sol.
Bir operasyon var bu gece.
Hey paraşütçü komando.
Hey paraşütçü komando.
Vur vur dağcı komando.
Vur vur dağcı komando.
Aferin takım sağ ol. Aferin takım Aferin takım
sağ ol. sağ sağ sağ.
Bir kar yağar ince ince.
Bir kar yağar ince ince.
Komandonun hali nice.
Komandonun hali nice.
Bir operasyon var bu gece.
Bir operasyon var bu gece.
Hey paraşütçü komando.
Hey paraşütçü komando.
Vur vur dağcı komando.
Vur vur dağcı komando.
Aferin takım sağ ol. Aferin takım Aferin takım
sağ ol. sağ sağ sağ.
Bir kar yağar ince ince.
Bir kar yağar ince ince.
Komandonun hali nice.
Komandonun hali nice.
Bir operasyon var bu gece.
Bir operasyon var bu gece.
Hey paraşütçü komando.
Hey paraşütçü komando.
Vur vur dağcı komando.
Vur vur dağcı komando.
Aferin takım Aferin takım Aferin takım
sağ ol. sağ ol. sağ sağ sağ.
Bir kar yağar ince ince.
Bir kar yağar ince ince.
Komandonun hali nice.
Komandonun hali nice.
Bir operasyon var bu gece.
Bir operasyon var bu gece.
Hey paraşütçü komando.
Hey paraşütçü komando.
Vur vur dağcı komando.
Vur vur dağcı komando.
Aferin takım sağ ol. Aferin takım sağ ol. Aferin takım
Sağ sağ sağ.